Kamu emekçileri sendikaları ile iktidar temsilcileri arasında yapılan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş toplu iş sözleşmesi görüşmeleri bir Ağustos itibariyle başladı. İşveren statüsündeki faşist saray iktidarı memur ve memur emeklileri için zam teklifini ilk altı ay için yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz olarak açıkladı. KESK, TİS talepleri kabul edilmediği için yarın bir günlük iş bırakma eylemi yapacak. KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, KESK olarak bu masanın oluşum biçimine yıllardır itirazımız var dedi.
İtirazımız grev hakkının tanımlanmadığı, e, kamu işvereninin hem işveren hem hakem heyeti olduğu, sonu baştan belli olan bir TİS görüşmelerinin kamu emekçilerinin hem ekonomik hem de özlük ve sosyal haklar açısından daha geriye gitmesine ve kamuda birike birike devasa bir hale gelen e, sorunlar yumağıyla karşı karşıya kalmamıza neden olmuştur.
Yeşil, hükümetin maaş zammı teklifi enflasyon oranının çok çok altında dedi.
Bunun e, adı olsa olsa gerçekten milyonlarca kamu emekçisinin bugün e, yaşam mücadelesi veren, geçinemeyen, e, barınamayan e, milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisinin e, yaşamını yok saymaktan başka bir şey olmadığını görmek mümkün.
KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, üreten biziz, yönetenin de biz olacağını, sistemi değiştireceğimizi bilen bir yerden gücümüzü birleştirmemiz gerekiyor diyerek tüm kamu emekçilerini ve halkı yarın yapacakları iş bırakma eylemine destek vermeye çağırdı. KESK Amed Şubeler Platformu da yarın yapılacak iş bırakma eylemine destek çağrısı yaptı.
Bizleri yıllardır siyasi iktidarın ve yine bu iktidarın hakem kurulunun iki dudağı arasından çıkacak kararlara mahkum eden bu garabet sisteme karşı yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, demokratik bir çalışma yaşamı, grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu sözleşme sistemi için her adımda omuz omuza mücadele etmeye davet ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakı olan Ağaç A Ş işçilerinin sefalet ücreti dayatmasına karşı Saraçhane'de başlattıkları eylem ikinci gününde sürüyor. İşçiler geceyi parkta nöbet tutarak geçirdi. Sabahın erken saatlerinde ise çok sayıda işçi şantiyelerden gelerek eyleme devam etti.
Ağaç A Ş işçilerinin eylemine çok sayıda dayanışma ziyareti gerçekleşti. Yeşil Sol Parti Milletvekili ve H D K eş sözcüsü Cengiz Çiçek de dayanışma ziyaretinde bulunarak direnişiniz kutlu olsun dedi.
O yeşili de ayakta tutan, koruyan, eken, biçen sizlersiniz. Yeşili koruyan, yeşile dost olan sizlersiniz. O yüzden biz bugün sizin yanınızdayız. Nasıl ki dün Akbelen'de ağaçları kesenlerin karşısındaydık, Cudi'de ormanları yakanların karşısındaydık. Bugün de, bugün de...
Direniş alanına gelen H D P önceki dönem milletvekili Musa Piroğlu yaptığı konuşmada bu kavga ekmek kavgası dedi.
Yapılan her şey bizim kendi hakkımız ve şimdi hakkımızı almak için bile kavga etmek zorundayız. Ama gelebiliyoruz ki ve siz gösteriyorsunuz ki işçi hakkını alacaksa direnmeyi bilecek. Durmak yok.
Direniş halaylar ve sloganlarla sürüyor.
A K Ç işçisi köle değildir.
DİSK'e bağlı Dev Yapı İş Sendikası, Yapı Merkez firmasının yapımını üstlendiği Tanzanya'daki demiryolu yapımında çalışan ve ücretleri ödenmediği için greve çıkan iki bin işçinin sesini duyurmak için Üsküdar'da bulunan Yapı Merkez Genel Merkezi önünde bir araya geldi. Dev Yapı İş Sendikası Genel Başkanı Özgür Karabulut, ücret haktır, gasp edilemez dedi.
Açlığa, yoksulluğa mahkum edilen arkadaşlarımız da var. Bizler e, o yoksulluğun e, duyulsun diye bu işçilere e, dayatılan bu e, kölelik koşulu, esaret koşulu e, kamuoyundan duyulsun diye buraya geldik.
Eyleme destek veren Yeşil Sol Parti Milletvekili Kezban Konukçu da emeğin hakkını verin dedi.
Bu eşitsizliğe hayır diyoruz. Bize bu koşullarda çalıştırıp sonra da efendim param yok diyemezsin. O zaman servetini bozacaksın.
Kendilerine dayatılan sefalet zamlarını kabul etmeyen TOMİS üyesi Plasmek işçileri sabah saatlerinde Sancaktepe'deki Plasmek makinesi önünde direnişe başladı. İki arkadaşların işten çıkarılmasına karşı direnişe geçen işçilerden Bilal Akın şunları söyledi.
üç yıldır Plasmek bünyesinde çalışmaktayım. Zamlar gerçekten çok az veriliyordu. Bir birlik beraberliğe büründük arkadaşlarla. İçeride on yedi senelik, yirmi senelik çalışan arkadaşlar var ve maaşlar gerçekten çok düşük.
TOMİS Genel Sekreteri Dilbirin Acar da emeğimiz ve geleceğimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz dedi.
Bizler bu fabrikada emeğimiz, onurumuz, geleceğimiz için fabrika önünde direnmeye, bu saldırılara karşı mücadele etmeye devam edeceğiz.
Sefalet ücretlerini reddeden ve çalışma koşullarının düzelmesini isteyen Enerjisen üyesi Dersim'deki Fırat Elektrik Dağıtım A Ş'de çalışan enerji işçileri patron oyalama hamlesine karşı eylem yaptı. Basın metnini okuyan direnişteki işçilerden İlhan Enbek, ekonomik krizin enflasyonun faturası biz emekçileri kesilmekten vazgeçilsin diyerek şunları söyledi.
Bizim olanı istiyoruz. İşverenden dilenmiyoruz. İşveren biz işçilerine verdiği sözü tutsun, yerine getirsin. Günler önce verdiği sözün günü bugün geldi. Biz hakkımız olanı direnmekten asla vazgeçmeyeceğiz.
Ege Üniversitesi Hastanesi'nde çalışan sağlık iş üyesi işçilerin toplu iş sözleşmesiyle bağıtlanan yaklaşık bin sekiz yüz işçinin geriye dönük alacakların ödenmesi için başlattığı eylemler bir haftadır devam ediyor. Gece boyunca hastane bahçesinde oturma eylemlerine devam eden işçiler sabah mesai saatinde başhekimlik binası önünde bir araya geldi. bin dokuz yüz seksen dört yılında işgalci Türk ordusuna karşı silahlı mücadelenin başlatıldığı on beş Ağustos atılımının otuz dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla Kuzey ve Doğu Suriye'nin birçok kentinde kutlamalar önceki günden başladı. Rojava, Güney ve Kuzey Kürdistan'ın birçok kentinde halklar sokaklarda kutlamalar yaptı. Rojava'da Kamışlo'da Korniş Mahallesi'nde bulunan parkta, Tabka'da ise Şehit Erleri Meclisi önünde etkinlik düzenlendi. Yapılan konuşmalarda on beş Ağustos'un sadece Kürt halkı için değil, tüm ezilen halklar için tarihi bir gün olduğu belirtildi.
الذهب من مقاومة إلى مقاومة ومن.
Kobani halkı ise Şehit Dicle şehitliğinde yaptıkları anma ile on beş Ağustos'u selamladı. Şehitlerin mezarlarına mumlar yakıldı. Tıltemir'de halklar araç konvoyu yaparak on beş Ağustos'u kutladı. Y P G ve Y P J savaşçıları on beş Ağustos atılımının otuz dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle Halep'te askeri tören düzenledi. Kürdistan Yurtsever Gençlik Derneği ile Kürdistan Özgür Kadın Hareketi Güney Kürdistan Süleymaniye kentinde kutlama düzenledi.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Masum Korkmaz milisleri Siirt ve Diyarbakır'da düzenledikleri eylemlerle on beş Ağustos'u kutladı. Açıklamada milislerimiz Siirt ve Amed'de on beş Ağustos atılımını kutlama etkinlikleri gerçekleştirdi. on dört Ağustos akşamı ilk kurşunun sıkıldığı topraklardaydık. Siirt, Eruh, Çırav Dağı'nda havai fişeklerle ve silahlarla büyük atılımın kırkıncı yıl dönümünü kutladık. Aynı gece Amed'de Benusen mahallesinde sokaklara çıktık. Diriliş Bayramı'nı havai fişeklerle kutladık denildi.
Eylemlere ilişkin açıklamada şu ifadeler yer aldı. Halklarımızı ayağa kaldıran Büyük on beş Ağustos atılımından aldığımız ruhla zafere yürüyoruz. Halklarımızın fedai savaşçıları olarak ölümsüzlerimizin izinde özgürlüğü kazanıncaya kadar savaşmaya devam edeceğiz. Yaşasın on beş Ağustos atılımımız. Faşizmi yıkacağız, zaferi kazanacağız. Tek yol birleşik devrim. Öte yandan İstanbul, Ümraniye ve Kocaeli Gebze'de de on beş Ağustos kutlamaları yapıldı. Ümraniye'de yürüyüş yapan gençler Komutan Agit yaşıyor, P K K savaşıyor sloganları attı. Gebze'de de havai fişeklerle kutlandı.
Bitlis'in Tatvan ilçesine bağlı Peyindas köyü kırsalında on Ağustos'ta başlatılan askeri operasyonun ardından askerler tarafından evlere yapılan baskında gözaltına alınan on köylüden sekizi adliyeye sevk edildi. Tatvan'da bulunan karakollarda bekletilen Serkan İpek, Kerem Arvas, Heybet Çelik, Veli Çelik, Mustafa Tedbirli, Necip Tedbirli, Garip İpek ve Hikmet Tedbirli isimli köylüler ifade işlemleri tamamlandıktan sonra bugün savcılığa çıkarıldı. Köylülerin savcılık ifadeleri başladı. Operasyonun ardından haber alınamayan Fethullah Arvas ve Ekrem Arvas'ın akıbeti ise hala bilinmiyor. Yeşil Sol Parti Bitlis Milletvekili Hüseyin Olan, aileleri de nerede olduklarını bilmiyor, hiçbir haber yok. Devlet ise ben de arıyorum diyor dedi. Yeşil Sol Parti Bitlis Milletvekili Semra Çağlar Gökalp de haber alınamayan iki kişinin akıbetini ise hala bilmediklerini söyledi. Faşist saray rejiminin siyasi kırım operasyonları sürüyor. Hakkari merkez ile Yüksekova ve Çukurca ilçelerinde birçok eve eş zamanlı olarak baskın yapıldı. Aramaların ardından aralarında barış annelerinin de bulunduğu otuza yakın kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Adana'da polisler tarafından sabah saatlerinde birçok adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Evlerde aramaların yapıldığı baskınlarda çok sayıda kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Gözaltı gerekçesi hakkında bilgi alınmazken gözaltına alınanların Adana İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüğü kaydedildi. Ayrıca dün gözaltına alınan on kişinin arasında bulunan dört çocuk savcılığa sevk edilerek ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Gözaltına tutulan altı kişinin emniyetteki işlemleri sürüyor. İstanbul'da da birçok eve baskın düzenlendi. Yapılan ev baskınlarında yedi kişi gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi hakkında bilgi alınamazken yapılan ev aramalarında dijital materyallere el konuldu. Gözaltına alınanlar İstanbul Tem Müdürlüğü'ne götürüldü. İzmir'de de sabah saatlerinde evlere baskınlar düzenlendi. Baskınlarda on iki kişi gözaltına alındı. Gözaltı gerekçeleri öğrenilemezken dosyada gizli karar olmasından kaynaklı avukatlara bilgi verilmedi. Gözaltına alınanlar İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Gıda fiyatlarına ard arda gelen zamlara şeker de eklendi. Türk Şeker Mayıs ayından bu yana şekere dokuz kez zam yaptı. Mayıs başında K D V hariç kilogram fiyatı on sekiz buçuk lira olan toz şeker on dört Ağustos'ta gelen yeni zamla yirmi dört liraya çıktı. Böylece şeker son on dört haftada yüzde otuz zamlandı. Trabzon'da seçimin ardından on iki Haziran'da zamlanan ulaşım ücretlerine dün ikinci kez zam yapıldı. Son iki ayda ulaşım zammı yüzde yüz otuz beşi buldu. Ulaşım ücretlerine yapılan yüzde elli altı son zamla birlikte dolmuşlardan yakın mesafe ücretleri siviller için dokuz liradan on dört liraya, öğrenci için altı lira elli kuruştan on liraya çıktı. Belediye otobüslerinde ise sivil altı lira doksan kuruştan on bir liraya, öğrenci beş lira elli kuruştan altı lira elli kuruşa yükseldi. Akaryakıta zam fırtınası aralıksız devam ediyor. Benzinin litresine bu gece bir lira elli beş kuruş daha zam gelecek. Benzinde seçim sonrası iki aydaki zam oranı yüzde doksan virgül dörde ulaştı. Zamla birlikte benzin litre fiyatı yaklaşık olarak İstanbul'da otuz yedi lira yetmiş bir kuruşa, Ankara'da otuz sekiz lira yirmi üç kuruşa, İzmir'de otuz sekiz lira otuz dört kuruşa yükselecek. Marmara Üniversitesi'nde yemekhane ücretleri yüzde iki yüz oranında zamlandı. Günden güne artan zamlardan üniversite öğrencileri de nasibini aldı. yüzde iki yüzlük zam ile yemek ücretleri beş liradan on beş liraya çıkarıldı. Üniversitelerin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı için ücretleri bir bir açıklanmaya başlandı. İstanbul Arel Üniversitesi'nde yeni yıl eğitim öğretim ücretlerine yüzde yüz elli zam yapıldı. Öğrenciler sosyal medyadan eğitim kurumlarını ticarethaneye dönüştürerek eğitim hakkımızı gasp edemezsiniz diyerek üniversite yönetimine tepki gösterdi.
Van'da aylardır su kesintisi yaşanıyor. Birçok bölgede su yok, bazı mahallelerde ise günde sadece bir iki saat su veriliyor. Kayyum yönetimindeki Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi VASKİ kesintilerin suyun bahçe sulamasında kullanıldığı için yapıldığını öne sürüyor. Lokanta işleten Hüseyin Akdağ aylardır yaşanan su kesintisi nedeniyle büyük mağduriyet yaşadıklarını belirtti.
Şimdi e, su bir kere başta söyleyeyim, su medeniyettir. Yani suyun olmadığı yerde hiçbir zaman bir hijyeni bekleyemezsin. Asla bekleyemezsin. Zaten bu aşağı yukarı dört ay, beş aydı zaten saat dokuzda sular kesiliyor. Gece on bir on ikiye kadar sular zaten bu semtte hiç yok.
Van'ın dört bir tarafında su varken susuz kalmak kayyum yönetiminden kaynaklanıyor dedi.
Kayyum söyleyelim. Şimdi kayyumun böyle bir derdi yok. Yani ben vatandaşa hizmet götüreceğim. Yarın öbür gün vatandaş gelip bana hesap soracak, öyle bir derdi yok. Çünkü yani kayyumun zaten başta başta yani bunun sonuçları bunlardır.
Hüseyin Akdağ belediyenin halka hizmet sunmadığına dikkat çekti. Sokaklar pislik içinde, temizlik yapılmıyor dedi.
Yol, yol, yol medeniyettir. Yok. Yani ana arterler işte Sayın Vali Efendi Be- valiliğe gidecek, kaymakam belediyeye gidecek. Bu ana arterler temiz düzgün yapılmış. Bir zahmet inin sokaklara bakın, vatandaşa bakın, vatandaşın yanına bakın.
Çay ocağı işleten Furkan Turansa dükkanımı kapatacak duruma geldim dedi.
İşler zaten kesat. Hizmet hiç yok. Hani zaten bir ay boyunca, bir iki ay oldu. İki aydır hani hiç su yok. Arada gelip gidiyor. Bizim altta bir depo var. Onunla idare ediyoruz. Onun dışında da hani herhangi bir hizmetlerini falan da görmedik. Yani gerçekten bir temizliği olsun. Şey, sular da zaten arada bir ilaçlı geliyor. Hani çekiniyoruz millete verelim böyle kireçli su. Valla yani memnun değiliz bu durumdan.
Musa Çelik, vali kendisi rahat, hiçbir sıkıntısı yok, halkı düşünmüyor dedi.
Akmazsa fatura yüksek çünkü kendine çal, çalıyorlar, kendini kurtarmak için fatura yüksek gelebilir. Onda tereddüt olmaz. Çünkü su gelirse gelmezse fatura aynı gelir çünkü. Doğru düz su yoktur zaten. Doğru düz su yoktur, fatura aynı üst üste gelir.
Adana'da ise halk iki gündür süren elektrik kesintisine tepki gösterdi. Halk Yüreğir ilçesine bağlı Yenidoğan mahallesindeki Toroslar EDAŞ Bölge Müdürlüğü önünde eylem yaptı. İlçenin birçok mahallesinde de sokaklara çıkan halk ateş yakarak elektrik kesintisini protesto etti. Trabzon'un Maçka ilçesinde yer alan Sümele Manastırı'nda Fener Rum Patriği Bartolomeos'un yönettiği onuncu Meryem Ana Yortusu ayini gerçekleştirildi. Hristiyan inancında Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü olarak kabul edilen ve kutsal sayılan yıl dönümünde Hristiyan Ortodokslar tarafından yapılan ayine katılanlar sabah saatlerinde tarihi Sümele Manastırı'na geldi. Ziyaretçiler Trabzon Valiliği tarafından verilen giriş kartlarıyla içeri alındı. Ayine yaklaşık üç yüz elli kişi katıldı. Yeniden Refah Partisi ve İyi Parti Meryem Ana Yortusu ayinini hedef alarak iptal edilmesini istemişti. Ayin öncesi İyi Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu ve Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Bekin yetkilileri ayini iptal etmeye çağırmıştı. Zorlu ve Bekin ayinin özellikle Trabzon'un fethi olarak kabul edilen on beş Ağustos'a denk getirildiğini ileri sürerek ayini hedef göstermişti. Daha önce yirmi altı Ekim olarak kutlanan Trabzon'un fethi yanlış olduğu gerekçesiyle geçen sene on beş Ağustos olarak resmileşmişti.
İşgalci Türk Devleti'ne ait silahlı insansız hava aracı bugün öğlen saatlerinde Tıltemir'e bağlı Şiveş Mezrası yakınlarında bir sivil aracı bombaladı. Saldırıda yaralıların olduğu belirtiliyor.
Ivana hat es schon erkannt. L G B T I in den Widerstand.
Almanya'da antikapitalist L G B T artı örgütü Pride Rebellion, tüm L G B T artı mahpuslar ve Derin S için adalet sloganıyla ülke çapında eylem çağrısında bulundu. İzmir'deki onur yürüyüşünde gözaltına alınan İranlı L G B T artının Türkiye'den İran'a sınır dışı edilmesine karşı Hamburg, Berlin, Essen ve Frankfurt'ta Türk konsoloslukları önünde protesto gösterileri düzenlendi.
In den U S A wie O'Shea Sibley vor ein paar Tagen oder in Deutschland wie Malte vor fast einem Jahr beim C S D in Münster.
İran'a sınır dışı edilme eşcinsel bir erkek için işkence ve hatta ölüm cezası anlamına geliyor.
Verdrängt ihr uns, verfolgt uns, bis die Erde verbrennt. Tötet ihr uns, vergesst ihr uns.
Yapılan konuşmalarda Türkiye faşizmi altında L G B T artılara yönelik artan şiddet ve son olarak Derin S'nin transfobik kadın cinayetiyle katledilmesi kınandı.
Bu cinayet transfobik bir cinayettir. Bu tür cinayetler heteroseksist erkek düzeninin şiddetinin zirvesidir.
Cinayetin soruşturulması ve Türk devletinin suç ortağı olduğu sistematik bir transfobik kadın cinayeti olarak tanınması talep edildi. Uluslararası dayanışmanın bir göstergesi olarak eylemin sonunda Essen'deki Türk Konsolosluğu'nun önünde çiçekler, mumlar ve posterlerin bırakıldığı bir anıt kuruldu.